Hoş geldiniz Mikail Bey.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, evli ve bir çocuk babasıyım. İstanbul'da yaşıyorum. Ekonomi mezunuyum. Siyasetle ilgileniyorum. Yaklaşık beş yıldır. E, ve dünyada ve genelde ticaretle uğraşıyorum.
Mikail Bey, peki öğrendiğimize göre daha önce bir milletvekili adaylığınız olmuş, sonrasında istifa etmişsiniz. Bu süreçten de biraz bahseder misiniz bize?
Evet, e, daha önce milletvekili adayıydım. Partimden istifa ettim. Daha gerçeklere yakın, değişime yakın ve realite yakın bir parti tercih ettim. Bu da Değer Partisi'dir. Bu nedenle Değer Partisi'ne katıldım.
Mikail Bey, Değer Partisi'ne katılma sebeplerinizi daha açık bir şekilde ifade etmeniz gerekse neler söylersiniz bize?
Şöyle Zehra Hanım, Türkiye'nin adalete ihtiyacı var. Refaha ihtiyacı var. Huzura ihtiyacı var. İlk başta bunlar tesis edildikten sonra değişime, gelişime ve realiteye açık olması gerekiyor. Değer Partisi bu yönde hizmet edecek. Katılan ekibimiz bunu bilerek, isteyerek, kabul edip öyle hareket edecek. Bu nedenle
Peki Mikail Bey, biliyorsunuz Değer Partisi'nin kurucusu Selahattin Par, siz de bahsettiniz zaten. Hatta Selahattin Par hakkında sosyal mecralarda ikinci Selahattin Eyyubi tarzı benzetmeler yapıldı. Siz bu konuda ne söylersiniz? Selahattin Bey hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zehra Hanım, Selahattin Bey, ben yirmi beş yıl önce ikinci Selahattin Eyyubi lakabını takmıştım. Kendisini yakinen tanırım ve bilirim. Bütün başarılara kendi azmiyle, ilmiyle, bilgisiyle gelmiştir. Gerek Türkiye çapında ve gerek dünya çapında bilinen bir insan. Kültürüyle, birikimiyle, bilgisiyle, hukukuyla, e, Türkiye'nin de işte bu tip adamlara ihtiyacı vardır. Bu da bizim Selahattin Par önderliğimizde kurulacak olan Türkiye Değer Partisi'dir.
Mikail Bey, son olarak şunu sormak istiyorum size. Sizce Değer Partisi siyaset hayatına atıldıktan sonra Türkiye siyasetinde neler değişecek?
Öncelikle adalet değişecek, huzur değişecek, refah değişecek. Bunlar değiştiği zaman zaten gelişim de değişecek ve realite de değişecek. Bu üçünü topladığımız takdirde Türkiye Değer Partisi'ni göreceğiz. Güzel mecralar göreceğiz. Adalet göreceğiz, hukuk göreceğiz, refah göreceğiz, huzur göreceğiz.
Mikail Bey, çok teşekkür ediyorum sorularımıza verdiğiniz cevaplar için. Son olarak dikkatimi çeken bir şeyi sormak istiyorum size. Tişörtünüzdeki Cesur Ol yazısı. Acaba bu yazı izleyicilerimize verilmek istenen gizli bir mesaj mı?
Bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ederim. Evet, bu bir mesajdı. Tarihte şöyle bir laf vardır. Tarih her daim cesur insanları yazar. Bizim partimiz de ve katılacak olan arkadaşlar da cesur ve yürekli insanlardır. Tarih hiçbir zaman cesur adamları unutmaz. Her zaman tarih tekerrürden ibarettir. Bizim başkan da yürekli ve cesur bir insandır. Bu nedenle partimize katılacak olan arkadaşların tamamen cesur ve yürekli olması lazım.
Mikail Bey, çok teşekkür ederiz sorularımıza verdiğiniz cevaplar için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.